Yürüyüşü izleyen gazeteci Sibel Hürtaş, Artı Gerçek'te yayınlanan yazısına H D P'nin adalet yürüyüşünün filmini yapabilseydim diye başlamış. Google amca sağ olsun, artık rejisör, prodüktör, kamera falan gerekmiyor bunu yapabilmek için. Ben seve seve yardım edebilirim.
H D P'nin Hakkari yürüyüşünü film yapabilseydim, ilk sahne dört dağın içine hapsolmuş bu kentin kuş bakışı görüntüsü olurdu. Sonra kamera kent merkezini zoomlayarak yavaşça aşağı iner, görüntü belirdikçe kenti çevreleyen bu büyük çemberin kentin her yerine öbek öbek dağıldığı fark edilirdi.
H D P'nin darbelere karşı demokrasi yürüyüşü sürüyor. Yürüyüşün Hakkari kolu Van'dan Diyarbakır'a hareket etti. Partililer mola verdikleri noktalarda halaylar çekti, yoldan geçen araçlarla selamlaştı. İlk durak Bitlis'in Tatvan ilçesi oldu. Polis ablukası kurulsa da H D K eş sözcüsü Sedat Şenoğlu, S K P eş genel başkanı Canan Yüce, S P eş genel başkan yardımcısı Beycan Taşkıran ve çok sayıda vekilin yer aldığı heyet ilçede alkış ve zılgıtlarla karşılandı. Buradan Batman üzerinden Diyarbakır'a doğru yola çıktı.
Bildiğiniz gibi on beş Haziran itibariyle
Dersim'de yürüyüşe katılmak isteyen H D P'liler ise açıklama yaptı, ardından otogara doğru yürüyüşe geçmek istedi. Polis yürüyüşü engellerken partililer Diyarbakır'a doğru yola çıktı. Mardin'de salgın gerekçe gösterilerek partililerin kentten çıkışına izin verilmedi.
Korsanvari, hukuksuz bir şekilde engelleyemezler.
İl Eş Başkanı Salih Kuday, hiçbir hukuki gerekçe olmadan yapılan engellemeye rağmen H D P'nin yürüyüşünün devam edeceğini vurguladı. Aynı şekilde Şırnak'taki H D P üyeleri de seyahat belgesi yok ve kentten çıkış yasak gerekçeleriyle engellendi.
Memleketimden hukuksuz yönetimin siyasi mızıkçılık manzaraları. H D P'nin anayasal bir hakkı kullanarak yaptığı adalet yürüyüşünün rotası belli olur olmaz, geçici bütün illerin valileri Hıfzı Sıhha Kanunu'nu bahane ederek illerine giriş çıkış yasakladı ki yürüyüş yasa dışı ilan edilebilsin. Her fırsatta yolları kesildi. Vekillerle halkın arasına barikatlar kuruldu. Tencere tava hep aynı hava. Bir ara aklımdan geçmeli değil. H D P ani bir kararla rotayı değiştirse, Edirne'den Ankara'ya giden kortej Antalya üstünde <laughs> gidecek olsa, zavallı Antalya valisi ne yapardı acaba? Bu kadar apaçık hukuksuzluğa, bu aleni mızıkçılığa çocuklar bile güler. Evet, kargalar da güler. Ağlamasınlar da gülsünler ama biz insanlar ağlamalıyız gülünecek halimize. Sanık bağlı olmayarak getirildi, celse açıldı. Alınan gizlilik kararı gereği salon boşaltıldı. Savunma avukatlarının usul hakkındaki itirazları reddedildi. İtirazda ısrar ederek duruşmanın düzenini ihlal ettikleri görüldüğünden onlar da salondan çıkarıldı, kapalı duruşmaya devam olundu. Adınız? Mehmet Çınar. Baba adı? Daniel. Ana adı? Suzan. Ananın genç kızlık soyadı? He? Japonca mı konuşuyoruz? Ananın genç kızlık soyadı dedim. Ne alaka? Siz banka mısınız? Aa, dur bakayım. Bu soru nereden karışmış buraya? Kim karıştırdı bunu? Çabuk sil tutanaktan kızım. Neyse. Evet. Ne diyorsun hakkındaki suçlamaya? Bilmiyorum ki. Dosyaya gizlilik konmuş. Avukatım da göremedi. Peki iddianameyi de mi okumadan geldin? Ona da gizlilik kararı konmuş. Gerekirse konur tabii. Biz her şeyi kanunlara uygun yaparız. Madem öyle, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun yüz doksan birinci maddesinde yazıldığı gibi okuyun iddianameyi yüzüme karşı da öğreneyim neyle suçlandığımı. bin altı yüz sayfanın neresini okuyalım? Özet olarak ifham edeceğim yüzüne karşı. Buna da şükür. Arkamdan da olabilirdi. yirmi bir Kanunu evvel bin üç yüz kırkta saat iki ile dokuz buçuk arasında muhtelif tweetlerde takriri sükun kanunu defalarca ihlal etmişsin. Anlamadım. Kaç yılında dediniz? Saat mısın? bin üç yüz kırk. Alay mı ediyorsunuz Allah aşkına? Rumi bin üç yüz kırk herhalde. O da beş yüz seksen dört daha. dört aşağı sonra dört, sekiz, on, Yani bin dokuz yüz yirmi dördün Aralık ayı. Neyse ne, attın mı atmadın mı?
Tövbe yarabbim Hakim Bey, Twitter iki bin altı yılında başladı. Daha on dört yaşında. bin dokuz yüz yirmi dört yılında, yani doksan altı yıl önce kim bulmuş da atıyor?
Ben onu bunu bilmem. İşte attığın tweetlerin metni önümde. Hem bunları savcılıklara tam yedi bin üç yüz kırk kişi ihbar etmiş.
Bu sayı Twitter'ın Türkiye'de kapattığı aktrol hesapların sayısı. Bunun sahtekarlık olduğu ispat edildi.
Kimmiş bunu iddia eden? Türkiye'yi çekemeyen kökü dışarıda mihraklar. Bak dosyada bilirkişi raporu da var. Tweet metinleri senin yazınlarınla karşılaştırılmış, üslup aynıymış.
Vallahi bilirkişinin neyi ne kadar bildiğini bilemem. Ama bin dokuz yüz kırk bir yılında doğduğumu biliyorum. Yani doğmadan on yedi yıl önce suç işlediğim iddia ediliyor. Bunun nesini ciddiye alayım? Hani babam gibi bin dokuz yüz bir doğumlu olsam o tarihte yirmi üç yaşında olurum ve böyle bir beyanda bulunabilirim.
Yaz kızım tutanağa. Sanık bu muhtevada beyanlarda bulunabileceğini ikrar etti. Kasıt olduğu yani suçun manevi unsuru sübut bulmuştur. Peki söyle bakalım, neden ihlal ettin takriri sükun kanununu?
<laughs> Hakim Bey, Takriri Sükun Kanunu benim bildiğim Şeyh Said olaylarından sonra bin dokuz yüz yirmi beşte ilan edildi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında daha gerekçesi olan olaylar olmamış. Kanunun kendi de yok. O tarihte ben eksi on yedi, Twitter ise eksi seksen iki yaşındayken nasıl oluşabilir böyle bir suç?
Ne dedim sana? Biz her şeyi kanunlara uydurarak yaparız. Bak bu tweet metinlerinin kanunu ihlal ettiğine dair bilirkişi raporu da var. Bu işi senin yaptığına dair gizli tanık beyanı da. Özellikle takım elbise, kravat filan da bu işte sökmez. Onlar kadın dövme, öldürme filan gibi adi suçlarda indirim nedeni olur. Seninkisi devlete karşı işlenen suç. Gel yol yakınken itiraf et suçunu. Var mı başka diyeceğin?
Ne diyeyim? Allah ıslah etsin diyorum.
Yaz kızım. Savcı esas hakkındaki mütalasını dün dosya üzerinden yapılan gizli duruşmada vermiş olduğundan sana son sözleri soruldu.
Ne? Bu daha ilk duruşma. Kimlik tespiti bile yapılmadan, ifadem alınmadan savcı ne mütalası verebildi ki?
İddianamede belirtilen suç sabit olduğundan ilgili kanunun yedinci maddesi gereğince beş yıla kadar hapis. Suç yayın araçlarıyla işlendiğinden yüzde elli artırılarak yedi buçuk yıla kadar hapis sistemini tekrarladı. Evet, son söz müdafaanın. Nedir son sözlerin?
Yeter artık. Nefes alamıyorum.
Gereği düşünüldü.
Amma da abarttın diyorsunuz içinizden. Abartmadım. Sadece farklı farklı davalarda yaşanan olayları yan yana getirdim, o kadar. Hani <laughs> Aziz Nesin hep derdi ya, ben bir şey yapmıyorum ki, ne gördüysem onu yazıyorum, siz onlara mizah diyorsunuz. Sanki herkes o gördüklerini onun gibi yazabilir de. Neyse, ben de aynı şeyi yaptım. Atmadıkları tweetlerden dolayı tutuklanan, yargılanan ve ceza alanlar mı istersiniz? Neden şunu şunu söylemedin diye söylediklerinden değil, söylemediklerinden ceza alanlar mı? Dosyalara konan erişim yasakları nedeniyle ne ile suçlandığını bilmeden yıllarca tutuklu kalan, sonra da sorgulamalarında suçlandıkları konuyla ilgili tek soru sorulmadığını hayretle öğrenen sanıklar mı? Herhalde Yüksek Seçim Kurulu <laughs> örnek alarak daha dava sürerken hazırlanan ve memurların hatasıyla açığa çıkan kararlar mı? Usulsüzlüklere itiraz ettikleri için salondan atılan avukatlar ve sanıklar mı? İstenen cezaları vermedikleri için haklarında soruşturma açılan hakimler, hatta toptan değiştirilen mahkeme heyetleri mi? Adliyelerde ne ararsanız bulunur, derde devadan, yani haktan hukuktan gayrı. Bu hafta açıldılar yine. Vatanı millete hayırlı olsun. Amin. Hadi biz de açalım adaletsiz adalet yılını. Mahmut Alınak, avukat, eski milletvekili, müzmin bir ifade özgürlüğü ve demokrasi aktivisti. Hakimler de ondan bıkmış, kurtulmak için hapis cezasını paraya çeviriyorlar, onu da ödemeyip hapse girmeyi tercih ediyor. <laughs> Ama devlet de az inatçı değil. Habire içeri tıkmak için uğraştığı kişileri bu defa içeriden çıkartmak için elinden geleni ardına koymuyor. Alınak'ın son duruşmasından ev hapsi çıktı. İyi işte fena mı diyeceksiniz. Bir de onu soralım.
Tapan ben e, şu anda prangalı bir mahkumum. Hapishanede hiç değilse birkaç dakika güneş yüzü görme imkanımız vardı, imkanım vardı. Şimdi ondan da yoksunum. Cezaevi yetmedi, beni bir de eve kapattılar. Ve ayağımda pranga, pranganın yani elektronik kepçenin bağlı olduğu cihaz sürekli radyasyon yayıyor. Eşim kanser hastası. Bunlar öncelikle zulümdür. Bu tür geçmişte tarihte kölelere uygulanan, siyahlara uygulanan böylesi yöntemlere başvurarak insanların gözünü korkutmaya çalışıyor. Cezaevi yetmedi. Şimdi de beni eve hapsettiler ve e, bu da umurumda değil. Çok iyi biliyorum bu onuncu kezdi cezaevine girdiğim. on biri de gelecek.
on beş yirmi bütün hayat boyu sürecek çünkü ha dilerim ki bu süreç kısa olur. Artık bizi, aydınları, siyasetçileri, belediye başkanlarını, gençleri hapse tıkamayacakları bir özgürlük düzeni kurarız ve bu son bulur. Aksi halde bundan sonrası da gelecek. Biz de cezaevlerine alışkınız, yatarız, hiç sorun yok. Dostların canı sağ olsun.
Sen de sağ ol sevgili Alınak. Hapishanelere sığmayan insan <laughs> eve sığar mı? Onu oraya hapsettiğini sananlar teknolojiyi kullanır da biz kullanamaz mıyız? Buyurun işte, Alınak evinizde, yanınızda.
İsterse sel boşansın gökten, isterse şimşekler
Selam umudunu yitirmeyenlere. Selam Demirtaş'a, Figen Yüksekdağ'a, tüm seçilmiş milletvekillerine, Selçuk Mızraklı'ya, yerine kayyum atanıp içeri tıkılan belediye başkanlarına. Selam dokuz yüz altmış üç gündür hapisteki sevgili Kavala'ya, tüm gazetecilere, insan hakları ve demokrasi savunucularına.
kudursun dalgalar, isterse kopsun fırtına, ister ateş saçsın volkanlar. Yarın güneş yine doğacak.